Çizgi Roman Sever kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video beş çizgi romanın yeni bölümündeyiz. Bu video serisini bildiğiniz gibi Mustafa abi başlattı, yani Bay Çizgi'yi. Ben de ondan bu seri için önceki videoda da söylediğim gibi izin aldım. Şimdi serinin ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. İlk inceleyeceğimiz çizgi roman Batman Avrupa. Batman Avrupa arkadaşlar şöyle hardcover bir cilt. Zaten soft olarak basılmadı. Çoğu yerde tükendi. Ben bunu bunlardan istiyorum nokta com'dan aldım. Siz de o siteden alabilirsiniz. Onun dışında bir de jetbank nokta com'da varyantı var. Varyantın resmini de şuraya koymuşum. Hikayesi şöyle başlıyor. Batman ve Joker'e virüs bulaştırıyorlar. Ve bu virüsün tedavisi için Batman'in Joker'le ortak olarak çalışması gerekiyor. Batman ve Joker ortaklığını seven kişiler kesinlikle bu hikayeyi okumalı ki ben de çok beğendim. Sayfası uzun bir hikaye olmasına rağmen yarım saatten kısa bir sürede bitirebilirsiniz. Çünkü arkadaşlar çizgi romanda çok fazla diyalog yok. Daha çok olaya odaklanılmış. Hikayenin adının Batman Avrupa olmasının sebebi şu arkadaşlar. Tedaviyi bulmak için tüm Avrupa'yı dolaşmaları gerekiyor. Hikayesi kısaca böyleydi arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim arkadaşlar, bunlardan istiyorumdan alabilirsiniz. yirmi sekiz T L gibi bir fiyata almıştım ben ki bu cilt arkadaşlar baya nadir bir cilt. yirmi sekiz liraya alınabilir güzel bir cilt. Kesinlikle almanızı öneririm çünkü nadir olmaya başladı. Hatta zaten nadir de çoğu yerde tükenmeye başladı. Sizin de almanızı öneririm. İsterseniz arkadaşlar şimdi çizgi romanın çizimlerine geçelim. Arkadaşlar ikinci inceleyeceğimiz çizgi roman yine bir Batman çizgi romanı fakat bu farklı bir Batman. Arkadaşlar Flashpoint serisiyle, hani Flashpoint patlama noktası serisiyle bağlantılı olan bir hikaye ve bu hikayede arkadaşlar Thomas Wayne'in Batman'ini görüyoruz. Bir önceki videolarda da bu çizgi romandan bahsetmiştim. Tam olarak incelememiştik. Şimdi tam olarak incelemesini yapacağım. Bruce Wayne'in normal hayatını biliyoruz. Annesi ve babası ölüyor ve gelecekte Batman oluyor. Buradaki olay tam tersi. Burada arkadaşlar Bruce Wayne ölüyor. Babası gelecekte Batman olurken annesi de çıldırıp Joker oluyor. Evet, çok değişik ve güzel bir hikayesi var. Zaten yazar Brian Azzarello. Kesinlikle okumanızı önerdiğim bir hikayedir bu da arkadaşlar. Zaten ince bir hikayedir. Bu da hardcover olarak basıldı. Fakat üç bölümden oluşmakta ve bu üç bölümü de fasikül olarak da çıkardı J B C Yayıncılık. İsterseniz fasikül, isterseniz hardcover olarak alabilirsiniz. Fakat benim önerim kesinlikle hardcover olarak almanız. Zaten hardcover'ın ve fasiküllerinin toplamının fiyat farkı dört lira falan oynuyor. Edessa Kitap Evi'nde hala stokta varken almanızı öneririm. Şimdi arkadaşlar Batman İntikam Şövalyesi'nin Arkadaşlar şimdi bir Hellboy çizgi romanı göstereceğim. Bu çizgi romanı da arkadaşlar geçen videomda bahsetmiştim. Bu tükenen bir cilt arkadaşlar. Bunu da bunlardan istiyorum nokta com'dan aldım. Bu iki bin on dört baskı bir çizgi roman ve baya nadir. Hiçbir sitede bulunmuyor şu anda. Sadece dediğim gibi bunlardan istiyorum nokta com sitesinde var. Bunu da on sekiz T L civarında almıştım. Arkadaşlar bu hikayede şöyle Hellboy'un gençliğini görüyoruz. Zaten direkt kapağından anlamışsınızdır. Arkadaşlar bu hikayede Hellboy Yaşadığı evden kaçıyor ve bir sirk buluyor. Bu sirki gördüğünde içeri giriyor ve oradaki bir adamla konuşmaya başlıyor ve bu sirkin sihirli olduğunu anlıyor. Ve Hellboy'un kaybolduğunu gören profesör onu aramaya gidiyor ve hikayede böyle devam ediyor arkadaşlar. Zaten ince bir fasikül olduğu için anca bu kadar özet geçebilirim spoilerlı olmadan. Arkadaşlar isterseniz Hellboy'un da çizimlerine geçelim. Arkadaşlar ve evet, efsane Bendis serisinin ilk kitabı The New Avengers bir Firar. Arkadaşlar ben ilk çizgi romana başladığımda hep The New Avengers topluyordum. Fakat sonradan biraz D C tarafına yöneldim. Arkadaşlar The New Avengers serisi şu anda okuma sırasında şuraya koymuşumdur. En eski Marvel serisi. Yani Türkiye'de şu anda basılan en eski seri. Gerekli şeyler tarafından basılıyor arkadaşlar ve ben acayip beğendim. Arkadaşlar Avengers seviyorsanız kesinlikle okumanızı öneririm. Fakat şöyle bir önerim var. Eğer Marvel başlayacaksanız Marvel Now döneminden başlamanızı öneririm. Bendis dönemi güzel fakat çok karışık bir okuma sırası var. Hani Marvel Now'ın da karışık bir okuma sırası var fakat Marvel Now daha güncel bir seri hani Bendis dönemine göre. Orada da eksik çizgi romanlar var. Bendis döneminde de biraz eksik çizgi romanlar var. Fakat Marvel Now dönemi daha güncel bir seri olduğu için oradan da başlayabilirsiniz. Fakat ben en eskiden başlayacağım diyorsanız Bendis döneminden başlayabilirsiniz. Arkadaşlar bu hikaye şöyle, Avengers dağıldıdan sonrasını anlatıyor. Avengers dağıldı da şu hikaye oluyor arkadaşlar. Bunun da incelemesi kanalımda var. Avengers dağıldı hikayesinden sonra geçiyor. Yani adı üstünde Avengers dağılıyor. Fakat arkadaşlar büyük bir olay oluyor bu hikayede ve bir hapishaneden büyük bir firar yaşanıyor. Bu hapishanedeki firarı gören süper kahramanlar hapishaneye doğru yol alıyorlar. Fakat bir grup olarak değil arkadaşlar. Spider-Man orada bir şey olduğunu görüp gidiyor. Kaptan Amerika bir hareketlenme olduğunu görüp de gidiyor. Oradaki süper kahramanlar sadece olayı gördükleri için gidiyorlar. Bu hapishane olayı yüzünden Avengers'lar birleşiyor ve tekrardan şunun farkına varıyorlar. Dünyanın hala Avengers'a ihtiyacı olduğunun farkına varıyorlar. Ve tekrardan bir grup olarak birleşmelerini bu hikayede görüyoruz. Zaten yazar Brian Michael Bendis. Arkadaşlar isterseniz New Avengers'ın çizimlerine geçelim. Evet arkadaşlar, son inceleyeceğimiz çizgi roman Batman Ailenin Ölümü. Arkadaşlar şimdi ara sayı aldım. Fakat bu ara sayı one shot gibi gerçekten. Ara sayıyı one shot gibi okuyabilirsiniz. Çünkü ilk bir ve ikinci kitaba pek bağlı değil. Hani Baykuşlar Şehri ve Baykuşlar Divanı kitabına pek bağlı değil. Bu hikayede arkadaşlar Joker'in en manyak halini görüyoruz. Evet. Hatta şöyle Joker'in yüzünü kestiği hikaye bu. Tabi burada direkt kesilmiş olarak görüyoruz. Kestiği tarafı göstermiyor. Bu hikaye gerçekten okuduğum en iyi Batman hikayeleri arasına girer. Ara sayı olmasına rağmen gerçekten çok beğendiğim bir sayıdır ve bu da nadir bir kitap. Ben bunu Edessa Kitap Evi'nden otuz beş T L civarında almıştım ki öneririm. Yani one shot gibi okuyabilirsiniz. Seri olsa da one shot gibi okuyabilirsiniz. Çok fazla dediğim gibi bir bağ yok. Olay şöyle başlıyor. Joker geri dönüyor ve Batman'in onunla uğraşmasını görüyoruz. Ve burada arkadaşlar Joker'in ne kadar manyak birisi olduğunu tekrar Anlamış oluyoruz. Çünkü bu hikayede o kadar değişik şeyler yapıyor ki ağzınız açık kalıyor ve ben bu çizgi romanı kesinlikle öneririm arkadaşlar. Batman seviyorsanız kesinlikle alın derim. Arkadaşlar şimdi isterseniz Batman'in de çizimlerine geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi bu serinin devamı için bir like sınırı var. elli like gelirse üçüncü bölüm kanalda olacaktır. Arkadaşlar bildiğiniz gibi beş yüz abonede de bir çekiliş yapmayı düzenliyorum. Çekilişin daha hızlı gelmesini istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.